Rising up to the sky. I own the night.
Merhaba arkadaşlar, ben Demirhan. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Ice Combat Map'indeyim. Ve şu an gereksiz odadan Emrecan abi var. Yani odada çok heyecanlıyım, bilmiyorum yani. Kesin bizi öldürecek de. <laughs> Vay be, gereksiz odadan Emrecan abi ya. O kadar şanslıyız yani. Artık. <laughs> Adamlar abi al al falan diyorlar. Yani. Az daha fazla unutuyoruz az daha. Hemen şurada tier 2'ye gidiyorum ben. Emrecan abi de ölüyormuş hemen. Şunu al o güzel. Sonra şimdi tier 2'ye giriyoruz arkadaşlar. Tabii ki o açtığım tier 2 değildi yani. Aa, taş kılıç buldu. Ben de buradan taş kılıç çıkartabilirim. Evet, taş kılıç çıkardım. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Şunu tak, şunu tak. At, tak. Hemen düzen. Sonra evdeki tier 2'yi almak istiyorum. Ama adamlar almış, ben hiç girmeyeceğim oraya. Ben hiç girmek istemiyorum oralara. Şunu al, şunu al, şunu al. Şöyle bırak şunu, şöyle bırak. Bakalım bunların durumu nasılmış. O kadar iyi değiller. Gidip alacağım hepsini. Ya vuramadım kimseye de ha. Şunu. Sonra şimdi şunları alalım. Gel buraya dostum. Bu adamı bırakamam. Zaten. Burada öldü. Hemen yine ikinci tier 2'ye gidelim. Koş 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 koş. Hadi koş koş. Hemen ikinci tur derken bir saniye şunu şuraya sok. Bunu şöyle yapalım. Hiç zaman kaybetmeden gitmek istiyorum hemen. Arkadaşlar şu iki, bu da tier 2. Tabi almadılarsa. Hemen şunu alalım. Almışlar hepsini. Al, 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 al.
At at. Şimdi bunu atarsak bizi öldürürler. At at şunu at. Şöyle koy. Okum var mı? Okum yok. Hemen aşağı inelim. Tier 2'ye gidelim. İkinci, üçüncü herhalde, evet. Üçüncü olacak. Aslında 4 tane vardı ama ben açmadım diğerini. Bu tier 1. Herhalde almışlar tier 2'yu ya. Evet, tier 2'yi almışlar. Bakalım tier 1 almışlar mı? Tier 1 da almışlar. Şimdi gidelim biz şöyle. Derken adam gördüm orada. Adam gördüm gibi oldum. Neyse. Şöyle tier 1 almamışlar. Alt da yaparız ya. Ne olsun, ne olur ne olmaz. Olta nerede? Heh, şöyle. Aa, iki tane golden apple'ımız varmış. Çok güzel. Şimdi şu evdekini de alalım. Tabi. Ah, olmasın. Ah. Yapın yapın. Emrecan abi. <laughs> Gereksiz odaya. Herkes sponsor tabi. Olacak tabi sponsor. Azıcık gelişmek lazım buralarda. Şurada bir şeyimiz var işte. Bize üstümüz yok. Olsun. Son 3 kişi bu arada kısa sürdü sanki. Azıcık. Bu şu chest'i alayım, sonra üstüne çıkayım. Ona da şunu alacağım işte. Son 2 kişi kaldı. Bu şey açılmayan chestlerden. Hani uğraştıran, açılmayan, açılmayınca küfür ettiğimiz chestlerden. Hiç üstlük yok mu ya? Olsun, beni deri olsun, şey olsun, üstlük lazım bana. Okum olmadığı için şeyi oraya koydum, yoksa oraya koymazdım ben. Şu üsttekini alayım, bir oradan güzel şey çıkar. Şunu alalım hemen. Ok çıktı. Şimdi şöyle. Bu arada kar çok güzel yağıyor burada da. Yani kar, yani tatil olabilir. Ve kar tuttu, tuttu aynen. Yollar şu an bembeyaz. Bembeyaz değil, pardon, bembeyaz. Şunu şunu. Son bir kişi mi? Evet, son bir kişi kaldı. İnşallah o son bir kişi biz olmayız. Ve video çıkar. Hem de gereksiz odayla, Emrecan abiyle. Evet.
<laughs> Foto alayım şöyle. Aslında foto almayacaktım da. Şunu. Oradan şu ateş varken şu. Şunları atalım şöyle. Şunu. Şuraya at şöyle. Şu an böyle güzel aynen. Evet, son bir kişi hala. O son bir kişi olmalı inşallah. Amin amin. Yapma. Dur. Acaba ortaya mı gitsek ya? Aa, son bir kişi ortaya geldim belki hadi. Kim o böyle? Aha, teke tek kaldık. Emrecan abiyle kaldık. Emrecan abi ölmüş mü? Aa, yazık. Yani o yazık ona yani ben üzüldüm tabii ki de. Acaba adam ortada mı ya? Neyse bir demir kılıç yapayım bari ben. Şöyle hemen. Aa, demirimiz yokmuş. O zaman ok yapayım. Aynen, yapacak bir şey yok. Dur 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 dur. Madem ok yapamıyoruz. Ulan! Ulan! Çakma taşı, çakma taşı, çakma taşı. Yapabiliriz artık. Koş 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 koş. 5, 4, 3. Diamond kılıcı var ama üstünde bir şey yok. Hiç risk almayacağım o yüzden. Oo. Ama beklesene ya. Evet, yaptık kılıcımızı. Ve go. Evet, Emrecan abiyle rest atıyoruz.
Ulan. Yemem ben. Yemeyeceğim bunu. Yes! GG! Emrecan abi aldım. Allah'ım! Wow! Video çıktı. Wow! Emrecan abi aldım. Uf. <laughs> Neyse arkadaşlar. İşte <laughs> gördüğünüz gereksiz odadan Emrecan abiyle ve sattık ve kazandım. Bir hani riske girmek istemedim. <laughs> O yüzden direkt altın elma yedim ve daldım. Tabii ki de hani direkt hani bodozlama daldım. O yüzden hani çakmak taşıyla beni yaktı ama olsun. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.